Bacım bacım bacım.
Videoya bu da Mustafa bir şey olsa bize.
Yükleniyor. Yükleniyor.
Böyle insan Mustafa işte çıkış bırak.
No.
Aa, hadi gidelim.
Ben de barış.
Geldik.
Nakti bana Fatih babe خود کجا خود خانه سلام آمدین.
Kızım hastalandı ve ayağında sıkıntı olduğu için artık arabaya binmek zorunda.
Ha.
He, anladım ablacığım.
Lakin diyor guniyo babi ona kızım Mustafa kim guniyo Mustafa?
Ne var bunu yapeti.
Geçmiş olsun. Teşekkürler ablacığım. Hadi gidelim, olur.
Ne?
Ama de
Ay bana da al bakalım. Aldık. Şimdi ne yapalım? Her şeyimiz tamam. Odamız da tamam.
Sermiyanı sermiyanı.
Yeni kıyafetler de aldık.
O sermiyanı, Yasin sermiyanı.
Slime da aldık.
Ma merak kize merak sermiyanı.
Burada kalsın bu.
Bu atay sermiyanı telas.
Şak diye yüzüne yapıştıralım.
Ne sermiyanı te.
Sana da. Şimdi ben de gözlüğümü takayım.
demek her kayıp var ona lav der kebe.
Güzel oldu.
Bir seminer bu goti. Este Diyarbakır yararım da zarama hey.
Gözlüğüm bunlarda. Ah.
Goti teroj var onu var.
Teşekkürler. Bay bay. Hadi gidelim.
Ne o tipler gitti?
Ha.
Kızan ki.
Çantamı da alayım. Hadi gidelim. Hadi gidelim kafeye.
Gitti bir dakika.
Ay, otobüse çok geç geliyor ya.
Evet, şöyle.
Demek ki oraya vardır. Maşallah ne biliyor, ne biliyor.
Bir kafeye gidelim.
Okey, bu kadar sana.
Dur. Babamı.
Az kaldı gelmemize.
Ha. Bilmem.
Şu harika zaten.
Geldik.
Herkes ne maya veş ba.
Aa.
Nem kırma kadar var ya valla.
Ha. Kadma.
Mesela ya söz dere badara bak şacar doğru ki.
Ne?
Bu gel söz kem dere badara bak şacar doğru ki. Şu berbat karı çmedina şu kadar.
Ben burada oturacağım.
Sen niye geliyor?
Gözlüğümü çıkarayım.
Büyük çıkamaz.
Yok ya, kalsın.
Bakın her yeri biliyorum canım.
Ben kahve alayım. Çok koymayacağım. Süte ekleyeyim. Ekleyelim. Şimdi bir tane çilek olur. Tamam. Şimdi pasta yapalım. Ben bir tane pasta istiyorum. Ben bir kakaolu hazır olan. Tamam. Pudramızı alalım. Yaptık. Pastamız geldi.
Aa, geldim. Kusurunuza bakmayın. Biraz geciktim de. Önemli değil.
أنا قلت جيراني ولا كنا يا براني.
Başka ne istemiştiniz siz?
O neyini kaptar baba.
Ben mi hazır pasta var.
O peyderini sana kalmış.
Ben yiyeyim. Ben de yiyeyim.
Onu kapı zaten.
Ben de küçük dilimli. Al bakalım.
Doğru.
Köpeğe de waffle verelim. Bıbık. Aferin. Çok güzel. Sana süt verelim. Hadi iç bakalım.
Doğru.
Örtümü tıkayım. Kıyafetim de burada kalsın.
ولا دلال ولا أي خو قوزي خدا ودر كتنا.
Ay kedi çok güzel.
Biraz güzel bu tabi geri.
Sen burada kal.
ها؟
Hadi şimdi gidelim
Böyle şu adam geri.
كان دوي.
otele.
ده نظام مرة
Önce tatile gidelim. Tatil olmazsa, hayat olmazsa da gidelim.
نظام تشتغل معايا تشتغل
Hadi bakalım gidelim.
تشتغل معايا.
Ay arkadaşlar sizleri çok seviyorum. Abone olmayı unutmayın. Şimdi gidelim otele. İlk önce havaalanına gitmemiz gerek.
يا اي قدر وقيمة إنسان تشتغل مش ده والله نظام قاني جوا.
Ay otobüste çok geç gidiyor havaalanına ya. Keşke taksiye binseydim. Geldik. Çok çabuk geldik ya. Evet. Geldik. Aa, yanlış yere gelmişiz galiba. Ah be, ah yanlış yere gelmişiz. Yine gidelim. Geldik. Buradayız. Ben de, ben de. Sen şurada otur ama sessizce. Aferin, araban da şurada kalsın. Şimdi biz çocuklara oyun yapacağız, ağlamasınlar. Şimdi kostüm giyelim. Gözümüzü çıkaralım. Olmaz. Bu da olmaz. Güzel değilmiş ya. Ben almadım ben. Ben bunu giyeyim. Bunu takayım. Kıyafetim burada kalsın. Ben de ne giyeyim?
Ih, bulamadım ya. Örümcek adam giyeyim ben de. Üstüne şunu ortaya. Kimse zaten bu bez. Aa, buna bakalım. Bu da var. Bu güzel. Şunu ortaya. Kimse görmüş. Hadi saçımızı yapalım. Seninkini de saçımızı tarayalım. Hadi gidelim. Ağlama bak. Oturdun. Hadi gidelim. Gözümüzü kapatalım. Merhabalar, ben geldim. Hoş geldin, hoş geldin. Sana da. Ben de geldim. Merhaba çocuklar, şimdi herkes gelip oynayacağız. Peki. Ben gideceğim, ben de izleyeceğim. Ben de çok seveceğim, ben de izliyorum. Aa, ben de izlemek istiyorum tabii ki. Ama ben burada oturayım. Ben de burada oturayım. Hadi. Şimdi ışıklar hepsi kapanacak. Burası tek açık kalacak. Hazır mıyız? Evet, hazırız. Saza çalayım mı?
Şo şo keş qara merime goti çi keti. Diket o odana u ter navce dayı ji çi to sa u ji tişta.
Şimdi başlayalım.
Xane go bişo telefon kiri goyna çex ji jin da mero ayrılmış bir go telefon kiriye.
Merhaba çocuklar. Hoş geldiniz.
Goti arebe da şqara gede mero zata me goti yeki deraz go mare me qelevi yeki go da çi goti bilbule heya arebe pe me.
Merhaba çocuklar, hoş geldiniz. Şimdi bir arkadaş daha gelip devam edeceğiz. Peki.
Ne bileyim, ya bu ya ma ne bileyim ki.
Şimdi arkadaşı çıkaralım.
Ya şu şa şa goti derbaz mi?
Ana ma ne biçim ya tava ma.
Ben olayım daha güzel. Peki sana ne getirelim? Erkek kostümü giyebiliriz.
Bırak kızım seni konuşuyor, kurban ya, bajar mı?
Bu nasıl? <laughs> Ya bu güzel olmadı değil mi? Prens olabilir.
Dore sultanı mine mero xoş ber hev rayen nedkir.
Ne oldu?
Bu güzel değil.
ناوی. آه لا برا.
Ne var ben ne?
ولو تصف شو نيردو بشي دو دو سياسة كني.
Şu olmasın, bu çok güzel oldu.
Ee.
نبيني شو حوار
Şimdi bir kraliçe tacı takalım. Parfümümüzü de sıktık.
Ya ka velket او istota jardı ve ve çi dola da le ha.
Güzel oldu. Hadi. Ben bir prens olduğum için yanıma bunu alacağım.
برا ne ne kese ne xelke بشور ya. Ne ke na xelke
Aldım. Hadi bakalım başlıyoruz.
Bana bir şey bir ver. De bra.
Merhabalar. Merhaba. Şimdi başlayalım. Hadi gidelim.
Berfo sara tu ya tu vraya.
Tut tut tut.
Ha.
Go sıfır çar saat xalı gomina mı şu go kar dike.
Ormana gidelim.
Go go bes emir ne bana mal ne sere bir mala xele.
Şimdi çim ağacına.
Ne mera ve mali rudene.
Ben buraya da saklanayım, kimse beni görmesin.
Go goti bes go bici xal ki go go mele mezega bes ma mele kari ver xele mele çiki ver xele çiye.
Ben de buraya saklanayım. Aa, bunlarla gördünüz mü çocuklar?
Berfo خو
Hayır, görmedik.
ما ورا برفو قيزا خو.
Şimdi onları bulurum. Alayım bunu. Okus. Pokus gelsin buraya. <gasps> Aa, yüzünü gördüm. Göremezsin ki, kapattım. İkincisi gelsin. Sen bizi nasıl getirdin? Getirmeyi bilirim ben. Şimdi sizi bir yere götüreceğim. Nereye? Gözlerinizi kapatın bakalım. Geldik uzay yerine. <laughs> Ben müzik çalacağım.
İnsanlar hadi carda çi hadi var var.
Tamam, çal bakalım.
Berfo.
Hı.
Acı.
İyi. Adamlar zara zarki.
Lay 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 lay.
Wallahi ser kamyonê go kuy Bak ye goti ver bra go napse bu müşava.
Bir varmış bir yokmuş eski günlerde. Tatlı bir kız yaşarmış doğa içinde. İşte bir sabah erken masal böyle başlamış. Delikanlı genç kıza iskelede başlamış.
Cuma nasıl
Bakışmışlar göz göze, gören kimse olmamış gör. Fakat oylamaya başlamış. Bravo.
ما عيدي دي شو تزاي تخو بساعد بمعنى.
Şimdi göreceksin.
Hı.
Tacını çaldım.
تفسير بساعد.
<laughs> Ya yine tacımı çaldılar.
ما با چاغانا berço دو دابيتا.
Merhaba, sana yardım edebilirim ben.
Hı.
Ne?
Peki ver bunu getireyim.
أخو خارم بسرابو.
Şimdi ben onları nasıl bulacağım?
Zama feqî ço bavê tana.
Şimdi bulurum ben.
Kuru gelî tema tu ço bavê jî gelî xwe xwe dibe melûm wa bifetî.
Kocaya gidelim orman, ormandalar kesin.
Öyle ne?
Aa, burada da yok. Şimdi yine eski yerime gideyim.
Ne?
Bulacağım onları ben.
Belki dema tati ben ona evde.
Na na ma dara naqate ki.
Gördüm de sizi, gördüm de gördüm, gördüm de gördüm.
Khane jere bu. Vamte tune.
Ee,
Vamte tune gani.
Şimdi hadi yolculuk kalkmak
Eski tune İstanbul'da ne Tine hatta koydu tune.
Öyle.
üzere.
Ento.
Arkadaşlar abone olup ve like atmayı unutmayın.
Temaşayı da sipariş ya okul tatil mi ne?
Sizleri çok seviyorum. Siz benim prensesimsiniz.
Ey sipariş.
Bay bay.